Sürücünün fazla miktarda alkol alması halinde araç kullanması yasaktır. Sürüş yeteneğini kısa zamanda yeniden kazanabilmesi için neler yapması yeterli değildir? İki fincan koyu kahve içmesi, yarım saat gezintiye çıkması, yarım saat uyuması. Evet, bu üçünü de yaparak alkolün etkisinden kullanam, kurtulamayız. iki. Az miktarda alkol bile sürüş kabiliyetinizi neden olumsuz etkileyebilmektedir? Çünkü gözlerin görüş alanı küçülür, çünkü mekan görüşü kötüleşir. Çünkü reaksiyon süresi kısalır, işaretlenmeyecekmiş. üç. Kandaki bir promil oranındaki alkol miktarının çözülmesi genelde ne kadar zaman alır? on saat. Sebebini bilmiyorum. Alkolün uyuşturucu etkisini neler artırabilir? Aç karnına içmek, uyku, ağrı kesici veya sakinleştirici maddelerle birlikte içmek, birden aşırı içmek. beş. Düşük miktarlarda bile alkol alınması hangi sonuçlara yol açabilir? Duyma ve görme yeteneğinin azalmasına, tehlikeli sürüş tarzına, reaksiyonun gecikmesine. Buradaki önemli cevaplardan biri reaksiyonun gecikmesi.